Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Oğlak Burcu ayına doğanlar için, yükselen Oğlak Burcu için tarot açılım yapıyorum. Açılımımız Ekim ayı ilgili olacak. Bakalım Oğlak Burcu, yükselen Oğlak Burcu için Ekim ayına neler öngörülüyor? Kartlarımız nasıl bir tahminlerine bulunacak? Oğlak Burcu, yükselen Oğlak Burcu niyet ediyorum ve her izleyicilerime şifa olsun, hayırlara vesile olsun. Arkadaşlar desteğinizi bekliyorum. Beğeni koyarak, yorumlar yazarak alı verme dengemizi koruyalım. Evet, bakalım Oğlak Burcu Ekim ayı neler öngörülüyor? Kule kartı, Asa sekizlisi, Tılsım altısı, güç kartı, Asa üçlüsü. Kule kartı arkadaşlar bir değişim, hayatına bir değişim giriyor. Bu değişim sana hayatında bir hareketli getiriyor bak. Bu değişim bak bir şeyden sıfırdan yapacaksın görüyorum. Sıfırdan bir hayatında bazı şeyler uğraşmak gerekir. Ve e, unutmayın ki Asa sekizlisi görüyorum bak olaylar dolu bir ay görünüyor. Güzel olaylar dolu bir ay görünüyor. Bir bak e, tılsım altısı buradan görüyorum. E, bir insanları sana e, insanlarla ilişkiler alıverme dengesi çok güzel olacak e, görüyorum. Asa sekizlisi önemli bir haberler görüyorum. Önemli bir haberler e, Oğlak Burcu'nun hayatına girecek. Önemli bir planlarınız var. Bir yollarınız, bak bir sürü yollarınızı görüyorum. Tılsım altısı ayrıca bir para gelişi görüyorum buradan. Para, yardım, bir yerden ödül olabilir. Bu ne demek? Hak ettiğiniz bir şey arkadaşlar. Ee, ve paranızı yükselişi görüyorum. Yemek, emeklerinizi daha çok değerlendiriyor. Çünkü bu para sanki ödül olarak size geliyor. Ee, belki Ekim ayında siz birine yardım edeceksiniz. Yardım ihtiyacınız varsa yardım gelecek. Güçlü bir yardım arkadaşlar. Her yerde bir yardım, bir yardım ihtiyacınız varsa. Asa sekizlisi siz yardım yapıyorsunuz buradan. Ee, yardımsever olun. Ee, ve güç kartımız burada arkadaşlar. Güçlüsünüz arkadaşlar. Her konuda güçlüsünüz. Ve her sorun hayatınızda ne soruna çıkarsa çıksın. Bak sorunuza, bu sorunuza sorun üstüne geleceksiniz. Unutma, hem para konusunda güçlüsün, hem maddiyat konusunda güçlü, maddiyat konusunda güçlüsün, hem de enerji olarak güçlüsünüz. Görüyorum size Oğlak Burcu. Asa üçlüsü bir yollarınız var. Bir geleceğe uzağa bakıyorsun. Adam acaba birileri uzak bir yere gitmeye düşünüyor. Uzaktan birini mi bekliyorsunuz? Görüyorum. Evet, birileri belki yurt dışına çıkabilir. Evet, bundan dolayı bir e, Bu yolunuza belki yurt dışına çıkmak isteyen Oğlak Burcu varsa bu yolla ilgili bir sorunlar çıkabilir. Ama her şey hususuna gelecek. Bak biraz dedim güç kartı ne demek? Bazı uğraş görünüyor bak. Uğraş görünüyor. Çaba göstermek gerekecek bir durumlar olacak. Ama bak bunu üstüsüne gelebileceğinizi görüyorum. Ve yollarınız açılacak. Bak önünüz açık. Ne demek? Ekim ayında yollarınız açık. Yeter ki kendinize güvenin, cesaretli olun. Ve her şey bak istediğiniz şeyler ulaşacaksın. Buradan bak belki birileri bir seyahate çıkacak. Belki birileri bir yeni bir iş bulacak. Ee, önü açık bir iş. Bir planınız varsa bu planınıza ilgili uygulamaya çalışın. Ekim ayında Oğlak Burcular. Ay kartı. Kupa altısı. Tılsım sekizlisi. Kılıç dokuzlusu. Yıldız kartı. Tılsım kraliçesi. Evet, ay kartı görüyorum biraz biraz arkadaşlar bir bazı konularda çok fazla şüpheli ve korkularınız var arkadaşlar. Korkularınız var. Endişeleriniz var. Ekim ayında hangi korkularınız, hangi konuda endişeleriniz varsa mutlaka bu korkularda, endişelerinizden kurtulmalısınız arkadaşlar. Bak bazı endişelerde, korkularda kurtulamazsınız. Özellikle geçmişinde kaynaklanan, bak bir şeyle geçmişe kaynaklanan buradan görüyorum. Ne demek? Bir şey bilinçaltına oturdu size. Ee, bir şey bak. Sanki birileri strese girmiş görüyorum. Bak stres var. Çok fazla stres var. Bu belki baş, başka bir psikoloji, psikolojik rahatsızlıklar var. Ama arkadaşlar bunu geçmişinde çocukluğunuza kaynaklanıyor. Bunu bilin. Ve bunu artık e, bazı korkulardan kurtulmak için bir yollarınızı arayın. E, yollarınızı arayın ve inanın bu yolları bulacaksınız. Oğlak Burcu bu kurtulacaksın. Bu korktuğunuz şeylerden kurtulacaksınız ve ili hayatınıza bir ilerleme olacak. Kupa altısı buradan görüyorum çocuklar ilgili, eğitime ilgili durumlar olabilir. Çocuklarınız varsa belki eğitim ilgili biraz karışıklıklar olabilir. Bu da ay kartı, bazen şeyler netleşmek gerekir. Eğitim ilgili durumları. Bunu bu, bu konuda özellikle çocuklarınız varsa çocuklar ilgili bu durumlar netleşmeniz gerekir. E, Tılsım sekizlisi. Tılsım sekizlisi kartımız diyor ki iş.
Çok fazla çalışmanız gerekir. Özellikle işiniz varsa işinize, her, herkesin farklı bir yer, iş arkadaşlar. Bu iş sadece genel bir kelime. Mesela iş arayanlar varsa iş girmeye düş, işe girmek istiyorsa Ekim ayına gir. Ekim ayında işi ara bak, bir iş kapısı var, bir iş fırsatları var. Ee, tekrar söylüyorum. Bu birileri için eğitim ilgili durumlar olabilir. Birileri için bir kursa girecek. Ee, bir e, ne bileyim herhangi bir şey olsun, bir kurs, bir beceri varsa becerilerini hayatına geçirir. Kendi işin varsa e, kendi işine biraz odaklan. Dediğim gibi Ekim ayında yaptığınız işinize ondan sonraki ayında değerlenecek. Bunu unutmayın ki her yaptığınız emek değerleniyor, değerlendiriyor ve güzel bir sonuçlar almak istiyorsanız işinize verimli yapmalısınız. İşi özenli yapmalısınız. Biraz becerileri ve ustalığı göstermelisiniz. İnanın bunu geleceğine dair belki Ekim ayında alamazsınız. Ondan sonraki aylarda bundan dolayı bir buna karşılığı alacaksın, fayda göreceksin, bir verim olacak size. Kılıç dokuzlusu. Dedim ki belki birileri eğitim ilgili buradan karışıklıklara biraz sınava mı girmeniz gerekir? Biraz stresli görüyorum. Ya da daha fazla çalışmanız gerekir. Bunu için bu strese biraz çok fazla strese girmemeniz gerekiyor. Stresle uzaklaşmanız gerekir arkadaşlar. Çünkü bir sınavınız varsa bunu biraz odaklama, bir Ekim ayında bir gelecek sınavınız varsa bunu biraz çalışma gerekiyor arkadaşlar. Güzel bir şey almak istiyorsanız ve verimli çalışmanız gerekir. Kılıç dokuzlusu burada ne demek? Biraz gecelerden sürekli bazı Oğlak Burcu stresli sıkıntılarınız var, endişeleriniz var. Ve bu gecelerde bak, özellikle gecelerde düşündüğünüz, korktuğunuz, endişelenen şeylerde bak yıldız kartı, şifa kartı size iyi gece bir şifa gelecek. Ne demek? Bir şeyde, bir konuda bir şeyle birin, birine hakkında endişeleniyorsanız bundan dolayı göreceğiniz o güzel olaylar, her şey bu seni e, sıkıntılardan kurtulacak. Yıldız kartı bu bir şifa kartı, e, iyileşme kartı arkadaşlar. Bazı görüyorum bir şeyle kurtulma kartı. E, ne demek? Özellikle ya e, Oğlak Burcu, dedim ki bu, bu ay kartı bir geçmişinize dair bir kronik bir hastalığınız varsa, ne bileyim başka bir sağlık ilgili sorunuz varsa, e, bu yıldız kartı diyor ki Allah'ın izniyle bir şifa gelecek. Ama bu şifa bir anda olmayabilir arkadaşlar.
Ya, ya sana yapacağı olan bak yapacağı şeyler, e, yapacağı yeni e, aktiviteler, e, gireceği, yapacağı bak hobiler. Bu da ne demek sana iyi gelecek? Bak herhangi bir aktiviteler, herhangi bir şeye sana iyi geleceğini görüyorum ve vereceğiniz e, kararları, yapacağınız işlerinizi sizin doğru yoldan gösterir. E, her şey doğrunuza olacak. Ve bazı Oğlak Burcu bir şey için üzülüyorsa bu üzüntülerinizi sanki bak üzüntüleriniz aktı gitti. E, şifa kartı birlikte kavuşma kartı olabilir, iyileşme kartı, ilişkilerinizde belki sıkıntılarınız var, ay kartı, belki özel hayatınıza dair bir sıkıntılar var. Buna görüyorum bak umudunuzu kaybetmeyin, umudunuzu kaybetmeyin. Buradan görüyorum her şey yolunda olacak ve Tılsım Kraliçesi özellikle Oğlak Burcu Ekim ayında pratik olmalısınız arkadaşlar. Her konuda pratik olmalısınız çünkü dediğim gibi dolu dolu olaylar olacak ve her şeye yetişmeniz gerekir. Buradan tembellik yok. Her şeye yetişmeniz gerekecek. Buradan da pratikli göstereceksiniz. O, e, Oğlak Burcu sen zaten bir pratik insansın. Çünkü Oğlak Burcu <laughs> çalışmayı sever, pratikliği sever insan bak. Buradan e, şey yapmaz. E, bir inan Oğlak Burcular çok dakik bir insan ve yapması gereken e, zamanla o aynı zamanla yapar ve her şey yetişir. Çünkü Tılsım Kraliçesi burada size böyle gösteriyor. Bu e, özelliğiniz, özelliğinize özellikle Ekim ayında göstereceksiniz. Her şey zamanla, doğru zamanda, gerektiği zamanda, gerektiği yerde geleceksiniz. Her yerde yetişeceksiniz. Hem evi hem işi, hep bazı gerekirse birkaç iş yürütmeniz gerekir. Ama bunu bunu size öyle gösteriyorsa bunu becerebileceğinizi görüyorum Oğlak Burcular. Şimdi bakalım Lenormand neler söyleyecek. Evet, gecelerden görüyorum birinde yüzleşmeler var, bir şey var. Özellikle buradan görüyorum bazı aşı Oğlak Burcu. Birinde bak kuşlar var. Birinde e, sosyal medyayla birinde yazışıyorsun, konuşuyorsun ama bu bir gizli bir şey. Ya sevdiklerinizi, kalbi sevdiklerinizle ilgili arkadaşlar gizli bir şey çıkabilir. Bak bir gizemleri, bir sırlar ortaya çıkabilir sevdiklerinizle ilgili.
Ya da aşk, yasak aşk yaşayan düşünmüyorum. Oğlak varsa bunu bak, bunu gizemler ortaya çıkabilir. Bak bazı kule, bu bir bazı değişimler olabilir. Bu değişimler sert olabilir. E bir köprü. Özellikle gecelerden görüyorum, birinden görüşüyorsunuz görüyorum arkadaşlar. Birinde görüşmeler var. Hatta yeni bir bağlantılar görüyorum. Bakalım Oğlak Burcu. Evet, resmi kurum ilgili arkadaşlar bir yeni bir başlangıçlar görüyorum. Resmi kurum dedim ki bir resmi kurumla belki işe başlayacaksınız ya da e, resmi kurum ilgili ne gibi olabilir? Bak resmi kurumunuzla ilgili işleriniz var. Yeni bir işleriniz var. Birileri bu hastane olabilir. Birileri bir e, devlet kurumu, mahkeme, adliye olabilir. Birileri bilmiyorum. Bir resmi binaya bir şey başlatacaksınız gibi görünüyor Oğlak Burcular. Hadi birileri boşandığınız varsa belki velayet davalar olabilir resmi kurumlarda. Şimdi bakalım. Savaş araba önemli bir başarı. Bak önemli bir başarı, öz, öz disiplin ve irade, topluma tam tanınma bak. Toplumda tanınma bak. Demek ki bazı Oğlak Burcu yaptığınız işinize ne demek? Toplumu da duyurulacak. Bak dediğim gibi verimli çalışın dedim. Bak işi değerlendiriyorsunuz, izliyorsunuz. Verimli çalıştığınız olunca, verimli oldukça bu da da e, başarı getiriyor, geliyor size. E, kendi ve başkaları bak iyileşmek için zamanı harca, başkaları, kendi ve başkalarını affetmeye ihtiyacın olacak. Bazı bir üzücü olaylar da olabilir. Kanatlar açarak uç kabiliyetinin farkına var. Bak kabiliyetinin farkına var. Oğlak Burcu özellikle iş konusunda yapabildiklerinin farkına var. Bağımsızlık ve yaratıcılık savun. Birbirine rakip hedefle can sıkıcı detaylar, başkalarıyla anlaşmazlık. Evet biraz şey görünüyor. Bu sınav olabilir. Rakipler çıkışı olabilir. E, ne demek rekabet olabilir. Rekabetçi olmak gerekir. Ee, bir para zamanı ya da çaba hediyeler. Bak para zamanı ya da çaba hediye dediğim gibi para var mı? Bu çaba hediyeniz geliyor. Yeni kariyer fırsatları, bir kredi alma ya da borçlar ödemek. Dedim birileri için kredi ödeyecek, birileri kredi.